Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat ve bugün sizinle beraber Zula Mobile oynayacağız. Bu arada konuşmak istediklerim de var bugün. O zaman ben bir hemen oyun girsin ya da öyle konuşalım. Arkadaşlar son attığım Free Fire videosu bir kişi izlemiş. Bir kişi aboneden çıkmış. Yapacağımız bir şey yok. Bir abonemiz kaldı. Bu videoyu da herhalde 0 izleyici olur. O yüzden ben böyle çekip atıyorum zaten. Kimse abone olup like atmayacağı için. Abone olup like atın. Yapacağım yani öyle ben bir yerimi açıp da dans etmiyorum. Zaten yüzümü de göstermedim. Bazılarımız bilir, bazılarınız bilmez. Şimdi Zula açılsın, ben öyle geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Başladı oyun. İşte bir abonemiz var. O yüzden YouTube'u bırakasım var. Ya tabi emek vererek olacak bunlar. Ama işte bugün iki video atacağım. İnşallah tutar ikisi de. Bugün bu. Birazdan da bir tane Brawl Stars'ta kutu simülatörü var. Onu nasıl indireceğimizi göstereceğim. Ya o yüzden abone olup like atın. Bir abone bence çok az. Ben çünkü video atıyorum sizin için her gün. Ve artık iki tane atacağım. Çünkü okullarda tatile girdi, canlı dersler. Canlı ders olduğundan her gün bir tane. Mesela bugün iki tane atacağım. Belki 3 bile olur ama 3 çok zor. Ya o yüzden takipte kalın. Bu arada beni hala bekletiyor. Ne oldu ki şimdi? Oyun neden çöktü? Arkadaşlar oyunda çöküş var. Kaldırıldı. Ölmüyor da ki. Oyunun bug'a bak arkadaşlar. Oyun çok kötü oldu şu an. Tamam şimdi başladı. Selamünaleyküm diyelim. Sesleri çok iyi. Bir şeyler dedi orada, anlamadım. Bazıları anlaşılmıyor ne dedi. Bu arada yeniyoruz sanırım. Hayır, yeniliyoruz şu an. Bir kişi aldık. Botlar geliyor sanırım. Scout'u niye aldık be?
Ben de bekleyeyim bakalım squad'da. Şu silahı değiştirelim bari. Arkadaşlar ben sizce TikTok'a bırakayım mı? Bırakmayayım mı? TikTok demişim pardon, YouTube. TikTok kullanmayacağım artık. Hiç güzel değil ya. Kişiler takipçilerini satıyor. Sonra o yüzden YouTube'u bırakıyoruz. YouTube'u. Silahım kötü ya. Sanırım biz maviyiz. Mavi isek yeniyoruz. Yenile yenile silah yenile. Tamam. Şöyle şuralarda bir yerdeymiş. Çatıda herkes arkadaşlar. Ah be öldük. Cengiz diye biri. Herhalde karakterin ismi Cengiz. Arkadaşlar bu arada oruca çok az kalmış be. Herhalde ben ikinci videoyu iftardan sonra çekerim. Çünkü biraz uzun. O videoyu da indirmek, oyunu da indirmek istiyorsanız talimatları güzel yapmanız lazım. Böyle hiç videoyu atlamadan yapmanız lazım. Yukarı çıkmamız lazım. Ben hiç bomba atmayacağım. Böyle güzel bir yerde kill alabilirsek. Adam bulamıyoruz valla. Sanırım biz yeniliyoruz şu an. Evet yeniliyoruz biz ya. Beni öldürdü. Ama ben öldürmedim. Şöyle bir zıpla. Arkadaşlar şarjım 5. Şarjı takmam lazım. İki kişiler çıktı. Böyle gidiyoruz. Tamam. 3. Hemen. Tamamdır.
Tamam arkadaşlar, devam edemiyoruz. Ay abicim yapma be. Kaybettik. Arkadaşlar 6 dakika sürdü. Bir maç daha mı girsek? Sizce girelim mi? Arkadaşlar ben ikinci videoyu çekeyim o zaman. Hadi bay bay. Ama iki video atacağım bugün.